Merhaba arkadaşlar. Bugün düdüklü tenceresinde mercimek çorbası yapacağız. Süzme yapmayacağız. Blender'dan da geçirmeyeceğiz. Tane tane olacak. Göz kararı mercimeğimizi koyduk. Tertemiz yıkadık. Daha sonra üzerine bir tane tavuk bulyon ekledik. Güzel lezzetli oluyor. Şimdi bir yandan soğanları doğruyoruz. Şimdi soğanları ilave ediyoruz. Yemeklik doğradık gördüğünüz gibi. Şimdi tuzunu ilave edelim göz kararı. Birazcık zeytinyağı. Arkadaşlar acıyı seviyorsanız pul biber koyabilirsiniz ya da istediğiniz farklı baharatlar varsa yine koyabilirsiniz kendi damak tadınıza göre. Eğer salça seviyorsanız salça da ilave edebilirsiniz ama biz sade sevdiğimiz için sade yapacağız. Evet arkadaşlar, altını açtık, kapağını kapattık. Şimdi bir 15-20 dakika bekleyelim. Evet arkadaşlar, mercimek çorbamız oldu. 20-25 dakikada oldu. Şu şekilde dediğim gibi siz blenderdan geçirmeyebilirsiniz. Ben sadece çırpma telini çok az bir şey hemen böyle bir çırptırdım. Direleri yine belli olacak şekilde bıraktım çorbayı, görebilirsiniz. Kıvamı gayet istediğim gibi oldu. Şu şekilde göstermek istiyorum size yakından. Şöyle. İsterseniz siz blenderdan da geçebilirsiniz ama amacımız bildiğiniz gibi, söylediğimiz gibi taneli mercimek çorbasıydı. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun.